Amine Gülşe, eşi Mesut Özil'e öyle bir teklifte bulundu ki, ünlü oyuncu Amine Gülşe, Fenerbahçe'de mutsuz olduğu iddia edilen eşi Mesut Özil'e ne teklifinde bulundu? Gazeteci Arif Hür, Mesut Özil, Fenerbahçe ve Amine Gülşe üçgeninde yaşananları kaleme aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dünyaca ünlü futbolcu Mesut Özil, 25 Ocak 2021'de büyük umutlarla Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Geldikten kısa süre sonra sakatlanan ve uzun süre sahalarda uzak kalan Mesut Özil, bir türlü kendisinden beklenen performansı sergileyemedi. Sezon başından bu yana Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın gözüne giremeyen Özil, son olarak Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un kendisini sert bir şekilde eleştirmesiyle neye uğradığını şaşırdı. Ali Koç, yıldız futbolcu hakkında, Mesut'un artık işine odaklanması lazım. Ticari işlerini bırakıp nasıl Fenerbahçe'ye daha fazla katkı veririm, buna odaklanması gerekiyor, dedi. Ali Koç'un bu sözleri sonrası Mesut Özil'in büyük üzüntü, şaşkınlık ve hayal kırıklığı yaşadığı bilgisi kulağıma geldi. Özil'in cuma mesajında, birbirinizden nefret etmeyin, asla birbirinizi kıskanmayın, asla birbirinizle ilgili kötü düşünmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, daima birbirinizle kardeş kalın, ifadelerine yer vermesi de bunu kanıtlar nitelikte oldu. Yaşanan gelişmeler sonrası Amine Gülşe'nin, eşi Mesut Özil'e, Fenerbahçe ile 2.5 yıllık kontratın daha var. Ama burada mutlu ve huzurlu değilsen oynayabileceğin bir takıma gidebilirsin. Senin alacağın her türlü karara saygım var. Nereye gidersen oraya gelirim. Senin arkandayım, dediği öne sürüldü. Mesut Özil'in biraz daha sabredeceğini, düzenli olarak ilk 11'de forma şansı bulamadığı takdirde ise çeşitli adımlar atacağını düşünüyorum. Velhasıl kelam, Fenerbahçe ile 2024 yılına kadar kontratı bulunan Mesut Özil'in bu süreyi tamamlayabilmesi mucize gibi gözüküyor. Milyonlarca Fenerbahçe taraftarını sükutu hayale uğratan Özil'in devre arasında ya da en geç sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılacağını düşünüyorum. Bu bir duyum değil, sadece öngörü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.